Her ne kadar hükümetin yaptıkları yapamadıkları yansımasın, bunun seçimi değil deseniz de e, belli noktalarda elbette ilintilendiriliyor. Tıpkı seçim öncesinde verilen silah izinleri gibi, tıpkı dağıtılan kırsal kesim arazileri gibi, tıpkı seçim öncesinde oy, tırnak içinde kullanacağım, devşirme kaygısıyla atıldı bu adımlar dedirtecek adımlar gibi. Şimdi bu hükümetin böyle bir kaygısı yok iseydi ya da geçici işçi alımları gibi, böyle kaygılar yoksa bununla ilişkilendirilmemek, ilintilendirilmemek adına bu adımların atılmaması gerekmez miydi?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğini hepimiz yaşıyoruz, içindeyiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bu demokratik parlamenter sistem bitmiş olan, normalde laçkalaşmış olan bu sistemde seçimler neredeyse bir alver meselesi haline gelmiş.
E, o zaman iç siyaset Cumhurbaşkanlığı seçiminde karnelenmesi sandıkta bunun da reçetesinin sonucunun verilmesi doğru değil mi?
Onu da ben diyorum ki bakın, bunu vatandaşa anlatmamız gerekiyor ki anlatıyoruz. Yani o silah ruhsatlarından tutun, kırsal kesim arsaları, şunu buyu vesaire. Onun hesaplaşılacağı yer üç ay sonra Ocak ayında yapılacak olan genel seçimlerdir. Orada konuşalım. Ama burada yapılması gereken bir takım adımlar vardı. Bunlar yapıldı. Ha, istihdam konusunda e, maalesef e, bizim ülkemizin gerçeği her seçimde her parti istihdam yapıyor. Biz yapmadık. E, biz Yeniden Doğuş Partisi olarak bize bir takım kontenjanlar önerilmişti. Biz reddettik çünkü e, bu şekilde e, vatandaşın e, oy vereceğini, e, oy vermesi gerektiğini düşünmüyoruz.
Ya parti olarak yapmadık diyorsunuz, hükümet ortaklarınız.
Evet. Bilmiyorum.
Onlar adına konuşmam diyorsunuz.